Selamun aleyküm arkadaşlar. Kütahya Gediz Akkaya Köyü'nden selamlıyoruz. Galip Yılmaz. YouTube'da yeniyim. Yeni bir video paylaşacağız inşallah bugün sizlerle. Ee, bugün günlük işlerden e, koyunlardır, keçilerdir, ineklerdir. Onlara bakım videosu atacağız inşallah. Şu an ot almaya gidiyoruz. Gelince otu verip sizlerle işte göstereceğiz. Yeniyim arkadaşlar. Kanalıma abone olup destek olup olursanız çok sevinirim inşallah. İşte bunlara koyunlara, hayvanlara veriyoruz. Önce yüz hayvanlara bakacağız. Sonra doğuran koyunlar, onların yerine bakacağız. Ondan sonra ineklere bakacağız. Videoyu tamamlayacağız. Arkadaşlar buraya doğurmayan yoz hayvan deriz biz. Yoz hayvanları getireceğiz. Ee, onların yerine de doğuran koyunlara bakıyoruz. İşte gördüğünüz gibi otluklar. Otluklara otu basıyoruz. Otluk sistemi çok güzel bir sistem. Yulaf ve fiğ karışımı. Hayvanlar çok güzel yiyor bunu. Bu da bizim küçük kızımız Zara. Nasip olursa büyüyünce İnşallah sizlerle onun videosunu paylaşacağız. İşte arkadaşlar buradakiler benim yoz hayvanlar. Şimdi sulayıp öteki dama alıp otunu yiyecekler. Gel. Gel.
Arkadaşlar otluk sisteminden hayvanlar böyle yiyor. Koyunlar da bu türlü yiyor. Dur. İşte arkadaşlar kapının dar olma sebebi <laughs> kendimiz girgivereyse kadar ölüyoruz. Hüseyin artık YouTube'dayız oğlum. YouTube'a demek istediğim şey var mı arkadaşlara?
Hayır.
Kanalıma abone olun, beğenip paylaşmayı unutmayın diye.
Onu unutmayın, paylaşın, unutmayın.
Beğenin diye.
Bak, beğenin.
Siz beğendikçe biz çok güzel videolar paylaşacağız diye.
Bizi beğendiğimiz videoları çok paylaşacağız arkadaşlar.
İnşallah arkadaşlar keçilerimiz doğuracak Şubat'ta. Onlara hemen paylaşım yapacağız diye. Bu ayın on üçünde ineğimiz doğum yapacak. Bir tane doğum videosu. Ondan sonra ineklere hazırladığımız yemlerin videosuydu. Kuzu emzirme videosuydu. Her türlü her şeyi paylaşacağız inşallah nasip olursa.
Arkadaşlar bugün ben çoban olacağım. Ha, büyücek hayvan güteceğim. beş yüz hayvan edeceğim. Oğlak olan kuzu.
Onları sizlerle YouTube'da paylaşacağım diye.
YouTube'dan herkese paylaşacağım. Bay bay. Arkadaşlar bundan ben alacağım. Bu çok iyi davsan kaldırıyor. Domuz. Evet.
Başka neler kaldı Hüseyin?
İşte domuz. Galiba arkasından koşar bu domuz. Bu domuz gibidir.
Doğuran koyunlara ayıracağız şu an arkadaşlar. Ee, ana, anneleri ot yesin diye. Otu yedikten sonra akşam yine birleştireceğiz.
Evet arkadaşlar, bu kuzumuz.
Bunlar da yeni doğan kuzular. Bir haftalık hepsi de. Sünger sistemi yaptım. Sünger sisteminde bir haftada doğuyor. Gece gündüz. Hey, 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 hey.
Aa, nasıl çıkıyor teki gibi?
Daha kuzular yem, ot yemediği için, daha bir haftalık olduğu, küçük, küçük oldukları için herhangi bir herhangi bir yiyecek vermiyoruz.
Ne diyorsun? Evet arkadaşlar. Bu burasını biraz çamur etmiş.
on altı koyun doğurdu. Allah nasip ederse bu kadar kuzuyu.
Gel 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 gel. Evet arkadaşlar. Böyle bizim kuzularımız.
Arkadaşlar bu boyama sebebini sorarsanız e, ekizlerin sol kulaklarını boyuyoruz. Bazılarının sağ kulaklarını, bazılarının sırtlarını, bazılarına harf yazıyoruz. Annelerini kolay bulabilmek için, buldurabilmek için.
Evet arkadaşlar.
Boyalılar hep ekiz.
Evet arkadaşlar. Böyle.
Arkadaşlar bunlar işte doğum yapan koyunlarım. Bunları da buraya ot veriyoruz. Akşamleyin yine buradan çıkarıp emzirip yem veriyoruz. Doğuran koyuna biraz daha fazla bakıyoruz.
Ha ha.
Kuzusuna süt yapsın diye.
Ha. Ha.
Aynı şekilde yine arkadaşlar burada da otluk sistemi aynı. Otluk sistemi çok güzel.
Arkadaşlar Turgut abimin YouTube kanalında demişsiniz işte mavi kapı çok dar demişsiniz. İnşallah bugüne gelese kadar öyle bir düşük yapma, kuzu öldürme falan şeysi olmadı. Ama yine de biz bunun bir çaresine bakmaya çalışacağız. Genişletmeye çalışacağız. Arkadaşlar bu tarz gözünüze takılan bir şeyleri yorumlara yazmayı unutmayın. Böyle haber ettiğiniz için teşekkür ederiz. İnşallah. Şu anda ineklere bakıp orada videoyu bitireceğiz inşallah bugün nasip olursa. Arkadaşlar ben bu boku buradan atıyorum arkaya. Buradan da bir ay sonra, iki ay sonra ne zaman birikti oradan geri alıyorum. Bu sistem çok güzel bir sistem. Arka taraf bahçe olduğu için bahçenin olması iyi. Yani her gün el arabayla bok taşımıyorum. Arkaya aslında bir kasa koysak iyi. Turgut abinin videosunda yine demişsiniz. Arkaya kasa eski bir romork koysa oradan zaman tasarrufu yapsa demiş. Arkada büyük kaya olduğu için maalesef kasa yanaşmıyor. Ondan dolayı kasa koyamıyoruz. Böyle elimizle atıyoruz. Yapacak şey yok. Böyle iki üç ayda bir atıyoruz işte ne kadar biriktiyse. Dört tane inek, bir tane düve, iki tane buzağı var. İneğimizin biri yakında doğuracak, ikisi doğurdu. Bir takım işte. Adam iş işte. Arkadaşlar ineklere öğlen otu veriyoruz. Ee, biraz sütü fazla olsun, biraz inekler tok kalsın diye. Ondan dolayı süte çok faydası oluyor otun. Aynı şekilde sabahleyin yem veriyorum saat sekizde. Akşamleyin öğlen yine ot veriyorum. Akşamüstü saat dörtlerde yem. Gece saat on bir on ikide yine ot veriyoruz arkadaşlar. Yani bakımı yapıyoruz. Bakım şart. üç. Diyeceğim ben. Arkadaşlar bugün üç sürü bakımını yaptık. Öğlen bakımını. İnşallah sizlerle bu tür videoları paylaşacağız. Her gün üç günde bir, iki günde bir. İnşallah internetimiz olduğu sürece paylaşımı yapacağız. İşte bu takım, bu böyle işler sizlerle paylaşımını yapacağız. Kanalıma abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, Allah'a emanet.